Arkadaşlarım, bugün size duman hakkında bilmediğiniz şeyleri anlatacağım. Duman şu anda 3 aylık ve yani arkalarda mısırlar var orada. Oralarda dolaşıp şey yapar. Duman böyle biz onu ilk baktığımızda daha yürüyemiyordu. Gözleri hiç açık değildi. Bir tane sarı ile siyah kedi vardı. Yani sarı kedi ona bir şey yapmıyordu. Sarı kedi onun yani kutusuna yatıp onu emziriyormuş yani. Siyah kedi de arkada bir boşluk vardı. Oradan girip emziriyormuş onu. Arkadaşlar, ben de bilmiyordum. O yüzden artık yani kapıyı sık sık kapatıyorum. Sarı kız bu arada bir sokak kedisi aynı anda. Annesinin ismi Sarı Kız. Bir de Sarı Kız böyle avlanmaya giderken yani fare, kuş bulmaya şey yaparken siyah kedi de bazen şey yapmıştı. Benim orada bir arkadaşım vardı. Arkadaşım orada olmasaydı yani dumanı kim o siyah kedi boğabilirdi yani ısırarak. Bir kere orada mangal yaptığımızda sarı kızın yemeğini çalmıştı.